Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendim dikip büyüttüğüm, yetiştirdiğim leylak ağacımızı tanıtacağım. Leylak ağacını kendim diktim ve bunu özenle bakıyorum. Suyunu, gübresini eksik etmiyorum. Çabuk büyümesini çok istiyorum. Çünkü leylak ağacına bayılıyorum, çok seviyorum. Leylak ağacı arkadaşlar çeşitleri vardır. Yerden yüksekliği 4 ile 8 metre arasında değişir arkadaşlar. Çok güzel kokar. Bahar geldiği zaman ilk açmasını beklediğim çiçeklerden biri budur. Ve solacak diye de çok korkuyorum. Çünkü dışarıdan bahçeye girdiğim zaman ilk olarak bunu görürüm. Acaba soldu mu diye bakarım. Solmasın, solmasın, çok seviyorum. Çok böyle baktıkça ömrüm artıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şuna baksanıza. Ya harika. Allah'ın bir lütfu. Bu da bizim paytak ördeğimiz. Paytak ördeğimizin arkadaşı vardı. Arkadaşı uçtu gitti. Bunu yalnız tek başına bıraktı. Bu da böyle garip garip dolaşıyor gördüğünüz gibi. Tavukların, horozların içinde yalnız kaldı, yapayalnız kaldı. Bunun arkadaşı uçtu gitti, bir daha da gelmedi, bir daha da dönmedi arkadaşlar. Bahar geldiğinde gördüğünüz gibi bahçemiz böyle beyazlar içinde bembeyaz papatyalarla dolar. Bahar geldiğinde adeta baharın müjdeleyicisi diyebilirim. Arkadaşlar bu papatyaları biz ekmiyoruz, biz dikmiyoruz. Bu kendiliğinden, bahar geldiğinde kendiliğinden toprak yüzüne çıkıyor böyle. Zannedersem arkadaşlar bu papatya çiçeği kuruduğu zaman tohumlar dökülüyor. Dökülünce bahar geldiğinde tekrar açıyorlar.
Efendim kızım. Ayrıca arkadaşlar sarı mayıs çiçekleri de çıkıyor ama bu günüzün böyle bayağı açmıştı. Böyle akşam üzeri olduğu zaman böyle kapanmışlar. Neden kapanmışlar bilmiyorum. Demek ki akşam sefası gibi bir şey mi acaba? Öğle vakti çok güzel sarı sarı açmışlardı. Tavuklarımız da akşam oldu. Yavaş yavaş kümeslerine gitmeye çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Hoşça kalın. İyi günler.